Organları kısa tutmuş.
Uzun tutunca ne oluyor ki?
Boynumuz kırılarak can verecektik. Şimdi boğularak öleceğiz.
Bunu söylediğin iyi oldu. Sağ ol.
Bir defasında burada bir katili asarken adam cellatın ayağına bastığı zaman affedersin senyor demişti. Ama sizde o katil kadar terbiye ve ahlak yok. Adi iki hırsızdan başka bir şey değilsiniz.
Biz hırsız değiliz Sforza. Vebaya yakalanan bir arkadaşımıza yardım etmek için almak istemiştik o kitabı. Siz bizi çalmaya zorladınız.
Keşke bunu daha evvel söyleseydin. Ancak o zaman yine de size vermezdim. Bir Türk'e yardım etmektense cehennemde yanarım daha iyi. Cellatlar, bitirelim artık şu işi.
Sana bunu şimdi söylemek istemezdim. Ama madem ölüyoruz, o zaman saklayacak bir şeyim yok. Seni hep çok sevdim. Umarım diğer tarafta görüşürüz.
Cellatlar, hazır.
Kimseyi çağırmayın. Fayda etmez. Dük Sforza'yı zehirledim.
Ne? Zehirledin mi?
Tanrı'nın belası herif. Ölüyorum. Ölüyorum.
Sükunetle dediklerimi yaparsan ölmezsin Sforza. Zehrin şifası bende. Kaleye gelirken ormanda bir yere sakladım. Onu sana verebilirim. Lakin buradan kitapla gitmemize müsaade edersen.
Sana güvenemem.
Öyleyse birlikte can veririz.
Getirin şu aptal kitabı. Çabuk.
Emredersiniz efendim.
Hekim Nestor, kurtar beni.
Endişelenmeyin efendim. Tanrı'nın izniyle sizi iyileştireceğim.
Ne yapıyorsun?
Efendim, zehrin çıkması için damarınızdan birini kesip bir miktar kanı boşaltacağım.
Salak herif. Beni hemen öldürmek mi istiyorsun? Defol şuradan.
Ama, ama efendim.
Defol dedim. Marakeşli vahşi haber verdiniz mi?
Evet düküm. Adamımız panzehiri alır almaz harekete geçecek.
Burası kaleye giderken dinlendiğiniz yer.
Evet.
Gerçekten bir panzehir var mı?
Var.
O zaman Dükü zehirlemek en başından beri aklındaydı.
Güzellikle vermeyeceği malum oldu diyelim. Al. Dükün ilacı.
Yalan söylemediğini nereden bileceğim?
Ben Müslümanım. Verdiğim söz yemindir. Şimdi defol git buradan.
Ne oldu?
Asılmak üzereyken söylediklerin geldi aklıma.
Ne söyledim ki?
Seni her vakit sevdim demiştin.
İnsan ölüm anındayken ne söylediğini bilmiyor demek.
Ciddi değildin yani.
Evet. Y- yani hayır.
Evet mi, hayır mı?
Evet. Ciddiyim. Ama bunu bir kere bile senin ağzından duymamış olmak beni çıldırtıyor. Eğer sen de seviyorsan söyle. Yok eğer sevmiyorsan
Kimi vakit söyleyemediklerimiz, söylediklerimizden daha mühimdir.
Bu neden bayılmıyor? Bir iki dakikaya gider. Sakın öldürmeyin. Dük Sforza ikisini de canlı istiyor.